Bir takım atmadı abi şimdi.
Yo, takım davet ama o çıktı mı o diğeri?
Çıktı. Abi sen zengin misin?
Efendim? Bilmiyorum ki. Zenginlik sence ne, neye göre ölçülüyor sence zenginlik?
Her şeyin maşallah abi. Abi sen R P atıyorsun yani baksana R P atıyorsun hesabın ne kadar güzel.
Yani fena değil.
yüz otuz altı.
Beni merak ediyor musun ben nasıl bir adam?
Sen nasıl bir adamsın?
Yaşlı mıyım? Yaşlı mıyım? Genç miyim? Yakışıklı mıyım?
Abi bir şey olmaz. Allah yarattıysa yakışıklısındır yani.
Sen nerelisin?
Tokat.
Eyvallah. Ben de Diyarbakır. Yaşın kaç? on üç mü?
on üç evet abi.
Nasıl tahmin ettim ama? Sence benim yaşım kaç? Sen bir tahmin et.
Ben tahmin edeyim mi?
otuzdan yukarı mı aşağı mı? otuzdan yukarı mı aşağı mı?
Onu artık sen, sen söyle. otuzdan yukarı diyeyim. Hadi sana bir yardımcı olayım.
Değil. yirmi, yirmi dört. yirmi dört.
Sen ismini yani ben sana şeyi tahmin edeyim mi?
Tahmin et bakayım.
yirmi dört.
Ee, yirmi üç.
yirmi üç yaşında mıyım sizce? Sesim mi öyle geliyor? Neye göre yirmi üç?
Bence abi yirmi sekiz, yirmi sekiz ya da yirmi beş.
Tamam. Şimdi, şimdi size bir şey söyleyeceğim. YouTube'a Aslan Poyraz yazın. Tamam mı?
Evet.
YouTube'a Aslan Poyraz yazın. Orada birini göreceksiniz. Gözlüklü bir tane bir adam var.
Abi sen kimsin?
Bak yazın. Onu görün.
Abi bir dakika bir dakika iste.
Sonra bir daha yaş, bir daha yaşımı tahmin et. Tamam mı?
Tamam bana istek atar mısın? Ben istek atamıyorum sana. Bana istek atar mısın?
Abi sen de bana istek atabilir misin?
Atabilirim.
Atamıyorum abi sana ya.
Tamam siz bakın.
Günlük arkadaş isteği sunucu.
Siz bakın gelin. Tamam. Sonra bir yaşımı tahmin edin bakayım.
Benim telefon YouTube yok ki abi.
Ya yok.
Tamam ben bir
Abi tamam siz arkadaşlık isteğimi kabul edin.
Aslan abi iste, bana istek atar mısın? Ben istek atamıyorum sana.
Evet. Aslan abi bana da istek atabilir, atar mısın?
Tamam atacağım ben sizi.
Şimdi T C B doğru abi.
Okey. Ben size istek atacağım. Ama eee, size bir şey söyleyeyim.
Ya oldu budur bu.
Söyle abi.
Beraber şu silah oyunu oynar mıyız?
Musa.
Adamlara tava atar mıyız? Ne diyorsunuz?
Tamam.
Abi adamı içine götürürüz.
Geçer miyiz? Herkes hemfikirim bu konuda. İbrahim.
Geçerim.
İbrahim ne diyorsun? Tavalar mıyız adamları?
Abi sen şimdi YouTuber'sın ya.
Havalarız.
Tamam.
Sen çocukları sevindiriyor musun abi çocukları?
Severim.
Sevindiriyor mu?
Seviyorum.
Hani U C muce ya da verip seviyorum.
<laughs> Yerine göre.
Yerim tokat.
Yo yo o değil. Yani ben memleket ayrımı yapmıyorum. Tokat'ı da bizimdir. Kars'ı da bizimdir. Ardahan'ı da bizimdir. Aa Edirne'si de bizimdir. O ayrım yapmıyoruz.
Fakirliğim abi.
Ahmet kızı. Sen niye ismini Ahmet kızı yaptın lan?
Ha, e, kimse ismimi, bil- kimse ismimi bilmesin diye.
Sen kız değilsin ki. <laughs> Sen var ya sen çok çok fenasın.
İsmi, ismin Ahmet değil mi senin Ahmet? Ahmet yapmışsın da.
Hayır. Ben kızım kız.
Yok kız değilsin.
Kız mısın?
Kız değilsin.
Kızım vallahi kızım.
Sen Kürtsün.
Sen nasıl?
Ahmet'in kızı diyor ya Ahmet'in kızı.
Ahmet'in kızı değil. Ahmet Ahmet Diyarbakır'ın Kürtçe ismi.
Ahmet yani Kürt kızı.
Tamam mı? Yani
Evet.
Hmm.
Diyarbakır kızı demiş.
Evet evet.
Tamam. Ben de Diyarbakırlıyım biliyor musun?
Ne vallahi abi avucun içi bir şey biliyorsun ha.
Hı?
Ben de Diyarbakır'da yaşıyorum o yüzden. Şimdi sizinle benim klana gelmen için çok sağlam bir oyuncu olman lazım.
Senin klana geleyim mi abi?
Ee, ve ve I D kartının olması lazım.
O zaman ben botum gelmeyeyim. İsmim Aslan'dan mı başlayacak?
Tabii.
Bir arkadaşlık isteğimi kabul edebilir misin?
Tabii ki.
Ay bana istek atar mısın Aslan, Aslan Poyraz abi? Ben istek atarım. Diyor ki günlük istek sınırlı ulaşılır diyor.
Öyle mi? Tamam, ben size istek attım.
Hı hı. Abi bak bayram geliyor onu söyleyeyim başta.
Doğru.
Abi bana gelmedi.
Gelmedi mi?
Yani çocuklar sevinirsin abi Allah sana sevap yazar ha.
Gelmedi.
Yani bir R P M P. <laughs>
Doğru. Tamam, kabul ettim. Şimdi sizinle ne yapalım? Sizinle bir YouTube videosu çekelim mi? Ne diyorsunuz?
Neyse ki.
Abi ne olur.
Abi beni çekme. Biz şimdi elbisenin falan kötü ya abi.
Tamam, ben şeyler paylaşmışım.
Hayır çok güzel.
Benim yüklükte güzel şeyler giyebilirsin. Var. Bir kişini daha çağırayım.
Abi YouTube'a gidiyor mu?
Aslan abi sen klandaki R P mi açıyor?
Sen hiç rap sen hiç rap açmadın bakayım.
Aslan Poyraz abi sen klandaki... Abi ben hesabım çalındı.
Abi ben de açmadım eminim.
Benim hesabım çalındı abi.
Ama senin hesap da çok yeni bir hesap. Yani bu hesaba yatırım yapmana bile gerek yok.
Tamam abi.
Yusuf hoş geldin. Yusuf sesini kapatmış.
Ama bak Aslan abi bak ben güzel oynuyorum ha. Beni şey klan alırsan yani iyi olur.
Şimdi göreceğiz. Adamlara bakalım tava atabilecek misin? Sen dedim ben tava atarım. Tava seviyorum dedi.
Bu sadece tava mı oynuyoruz?
Tava atınca yo tava atınca oyun bitiyor.
Sadece tava mı oynuyoruz bununla?
Çok
Şimdi birer her seferinde farklı farklı silahlarla adamları vuruyorsun.
Evet.
Son silah tava. Tavaya atan oyunu kazanır.
Hmm.
Yani biz tava atarsak biz kazanacağız. Adamlar bize tava atarsa adamlar kazanır. Tavayı yedim mi oyun bitiyor.
Abi, abi bu on- on sekizde biten değil mi?
on sekizde oyun bitiyor.
on sekizde bitiyor.
Yes, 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 yes.
Evet evet.
on sekizde bitiyor.
Evet tamam ne bir sıkıntı yok. Eğer abi tava atarsan ben klan alacağım mı?
Evet.
Peki.
Ekibin güzelliğine bak.
Aş rakip sağlam bu arada bak. Ay.
Niye o kadar da sağlam değil? Bizden sağlamı yok.
Abi bana real pas açabiliyor
First point for the red team!
musun?
Oo adama sağlam. Vay Aslan Poyraz abim. Helal olsun. Adama göremiyor ki ben adamları.
Aa, ya
Gelin oğlum ikiniz gelin lan. Hadi gelin oğlum. Gelin lan. Abi canım yok.
Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Ay canı yok lan.
Ezo
Canı yok.
Üç numara çok açıkta gezme kanki.
Killing spree for the blue team!
Kuruza varmış elinde.
Ha?
Dokuz.
Sizce ben bunları tava atar mıyım?
İçine değil.
Atarsın abi.
Canım yok. Pusmayın oğlum ya. Lütfen yok. Kaç takım?
<laughs>
Ya abi bakar mısın nereye tutmuş ya?
Oy. Bak abi on tane senin ikimiz de on dişi var bu arada. Bak benim falan alırsan güzel olur.
Kaç asistim var?
yirmi kişiler çok kötü biliyor musun?
The red team doesn't have a lot of time left.
Abi benim asistim kaç tane biliyor musun? İki asist var. Aa!
Watch out!
İşaretlerim arbelet yedi. Arbelet vurdum ya. Hadi ben bismillah.
Killing spree for the blue team!
Kanka leşini çalmasaydın ya. Üç tane ben leşini çaldım yok ya tava yatacaktın orada.
Çaldım ben sana öyle bir şey demedim ama.
Kardeş ben tavaya geçtim ama. Tamam ben sen tavada olsam ki düşün. Vursana.
Lan senin o.
Bekle oğlum bekle lan. Ece Koducu'ya vatanım.
Ya Allah
Sana tavayı vurdum. Tavayı vurdum abi. Klan al beni. Klan al, tavaya vurdum.
<laughs> Helal. Vallahi güzel oynadın.
First point for the red team!
Evet.
Kalbimde yerinde olmaz. Seni nasıl yaralım?
Kesin canlı bir.
Benim oldun ben.
C S yediler. İşte dur. Yusuf kanka yumruk atma da. Bunun adamı küfredir.
Killing spree for the blue team!
Yok.
Abi demir koyabilirim.
Bu arada bunlar aynı adamlar. Bir önceki maç bize denk gelen adam.
He ama bir kişi farklı. Peki peki gelin lan.
Böyle bir
Watch out!
Oo pustu yere bak. Abi dikkat edin oraya. Arkadan nereye sıkıyorsunuz ya? Ön arka. Seversin Poyraz abi.
The red team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the blue team!
Bekleyin oğlum, siz bekleyin. Siz bekleyin. Siz izlersin, bize oynamak kalır. Yeğenlerim. Oha ne ara sabah geçtiniz ya?
Tam diğer el ben seni klana almak için sana kill sağladım.
Sen şimdi klan almazsın ki abi.
Kim demiş?
Ne bileyim belki almaz.
Yo öyle bir şey yok. Seni alırım klan. Elinize sağlık.
Senin eline ona sağlık abi. Çıkayım klandan.
Sen klandan çık.
Çıktım. İstek atayım mı?
Fakat.
Gönderdim.
Abi ne zaman video çekeceğim?
Şu an videodayım.
Aslan abi
Gerçekten mi?
Vallahi şimdi videodayım.
klandan istek gönderdim.
Abi e, YouTube'da ne yazacağız çıkacak? Ne yazsak çıkar?
As Aslan, Aslan Poyraz yaz.
Evet.
Aslan Poyraz yaz çıkar.
Aha.
Abi TikTok'ta da var mısın?
TikTok'ta da varım. TikTok'ta da Aslan Poyraz.
O zaman abi TikTok'tan seni takip edeceğim.
Aslan Poyraz.
Aslan Poyraz.
Ay, aha buldum.
Burada oynadığın zaman burada her silahla oynuyorsun ya. Silahların da seviyesini yükseltiyorsun vesaire. Kilitlerini açıyorsun.
Parçacık falan alıyorsun silahlar.
sekiz yüz seksen üç.
Yes, yes, yes.
Ne güzel kızlar.
Mehmet.
Neredesiniz?
Bu vurdiyle kaç. Ya geldim Mustafa.
Ma Major ne yapıyorsun Major?
Teşekkürler.
Sen, seni seni YouTube'a atayım mı Major?
Teşekkürler.
Ne diyorsun? Seni rüyamda görsem o gün mutlu kalkarım.
The blue team has scored for the first time!
Hmm, seni seven yaparım.
Abi yemin ederim şu an
Kalbimde yerin doğmaz.
Sesin çok güzelmiş abi. Sesin bu arada çok güzel abi.
Yok la, o kadar da değil. Sesim çok kötü.
Abi nasıl sen, sen şarkıcısın resmen. Seni çekil daha iyi.
abi yemin ederim sesim çok güzel.
İyidir abi, sen nasılsın?
İnşallah doğru söylüyor.
Ne şimdi?
Major, YouTube'a video çekiyorum gülüm. O yüzden dedim sesini sesini aç böyle konuş. Ve Poyraz abi. Poyraz abi, ben adamları vuracağım. Adamlara tava atacağım. Major sen böyle konuşsaydın nasıl olacaktı?
Daha yeni yapıyorsun.
Oha lan.
Salam
Adam beni ne vurdu kardeşim.
Ne ya?
Ama benim adım Aslan Poyraz. Ben bunun altında kalmam.
Sen yumruk mu attılar?
Lan bunlar kim köpek bana yumruk atacaklar?
The blue
Sen,
Sen hayırdır oğlum?
team is unstoppable!
Siz abime yumruk atamazsınız ya.
ben adamın tepesine çökerim lan.
Biz de biz de çökeriz abi. Sıkıntı yok.
Güzel güzel güzel.
O hesaptır ama bu.
The blue team is unstoppable!
Dağlar dağlar yani.
Dağlar dağlar, sözüm var sana, duy sesimi, sitemim sana. Yol gözler, gözüm yollarda, gel benim ya, gel benim ya.
maşallah.
Oğlum bir ona vuruyorum bir ona.
Kimsiniz oğlum? Hayırdır oğlum?
Lan ben sizin
Ben sizin babanızım. Yok öyle.
The blue team is about to win.
Elimi dua et. Şey var. Halle, hallediyorum, hallediyorum.
Gel lan Poyraz abi sizin içinizden geçti.
Killing spree for the blue team!
A V M var.
Oğlum bunlar bizi tanımıyor baba. Gülüm bana bir çay verir misin ya?
Killing spree for the blue team!
Bunlar bizi tanımıyorlar baba.
The blue team is unstoppable!
Tanımıyorlar tabii ki de.
Tanıyamazlar değil mi?
Evet. Tanıyamazlar da.
Bunlar aynı ekip mi ya? Değiller.
Helal olsun lan sana. Vallahi sana helal olsun. üç yüz yirmi tane mermisi var.
Bende de dört yüz kırk tane mermi var.
E kime mi atıyorsun lan?
Vur abi. Bir tane vurdum.
Sen kime yumruk atıyorsun lan? Sen kime yumruk atıyorsun lan?
Vur abi.
Son abi.
Ay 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 ay. Çok tatlı değil mi? on üç asist, on sekiz kill değil mi?
Selfie. on bir.
Bence.
on üç asist abi yuh.
on altı.
Tabii tabii gayet güzel, gayet güzel. Elinize sağlık.
Senin de eline sağlık abi.
Bilir misin bize?
Evet değerli izleyicilerim, bu videomuz da böyle olsun. Ben bugün e, Bayrak'tan birilerini e, lobime alıp onlarla hem tanışıp hem de video çekmek istedim. Onlarla beraber vakit geçirip oyun oynamak istedim. Bugün de e, bize denk gelen, demek ki kaderde bu insanlarla da bir araya gelip hem muhabbet sohbet edip hem de oyun oynamak varmış. En güzel şekilde de oynadığımızı düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz onu bilmiyorum. Ara ara böyle videolar da ben çekip e, sizlere ulaştıracağım. Arkadaşlar ellerinize sağlık. İsimleriniz nedir bu arada? Ben yani söylemek isterseniz.
Benimki Mizgin abi.
Mizgin senin, Mehmet'le Mizgin, bir de yanımızda e, ismini vermek istemeyen de bir arkadaşımız.
Benimki Mehmet abi.
O da Major. Onda. Major senin ismin neydi la? Gerçek ismin? Mehmet miydi? Emir miydi? Mustafa'ydı sanki. Ha Ali Ali. Tamam tamam. Ee, gençler videoya bir şey söylemek ister misiniz? Bizim
Kanala abone olun, yorum bırakın
Aha,
No.
ve Poyraz abi izleyin.
abone ol,
eyvallah iki gözümsün.
abone olun arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Eyvallah. Bizim Dvoz bizim klana da geldi.
Teşekkürler.
Yeni klan üyemiz Dvoz. Hesabı çok fazla iyi değil. Destek olmak isteyen varsa R P'dir, şudur budur, e, tekliflere açığız. Biz de elimizden gelen ne varsa imkanlar dahilinde yapmaya çalışırız. Kardeşim aramıza hoş geldin. Bu videoda siz, sizler için YouTube kanalımıza gitsin.
Hoş bulduk abi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Abi.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.